Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sabah saatlerinde Instagram hesabımız Kamu İşçi Haber'de bu haberi paylaştık. Arkadaşlar, kamu işçi arkadaşlara şu andan yüzde on beş maaş zammı kesinleşti arkadaşlar. Daha da fazla olacak. Detayları vereceğim şimdi. Bu videoyu Fast Express sponsoruyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Fast Express yazıp ilk çıkan web siteden on saniyede kargonuzu ayarlayabilirsiniz. Bir diğer sponsorumuz bütün kamu işlerinin dikkatini çeken tayin sepeti nokta com arkadaşlar. Tayin sepeti nokta com'da girip özellikle altı yüz doksan altı işçi arkadaşlar tayin yapabilirsiniz. Karşılıklı şu ana kadar otuza yakın işçi arkadaşımız karşılıklı becaiş yaptı. Yani tayin hakkım yok diye üzülmeyin. Özellikle altı yüz doksan altı işçi arkadaşlar tayin sepeti nokta com web sitesine girip karşılıklı becaiş yapabilirsiniz. Bu bilgiyi de verelim. Şimdi gelelim videomuza arkadaşlar. Tıklıyorum. Arkadaşlar bugün Mart ayı itibariyle enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. TÜİK tarafından resmi enflasyon açıklandı ve şu andan itibaren Ocak ayında zam alacak işçi arkadaşlara, daha doğrusu Ocak ayında zam alıp Temmuz ayında zam alacak işçi arkadaşlara yüzde on beş maaş zammı cepte arkadaşlar. Bir ay önce yine Türkiye'de ilk kez sizlere duyurmuştuk. Temmuz ayında kamu işlerine muhtemelen yüzde yirmi iki civarı maaş zammı olacağından değinmiştik. Yine yanılmadık. Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Detaylara girelim. TÜİK verilerine göre sabah saat on gibi Mart ayında oluşan resmi enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon Mart ayında TÜİK'e göre, Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Mart ayında yüzde üç nokta on altı arttı. Yıllık bazda ise yüzde altmış sekiz nokta elli oldu arkadaşlar. Bu tabii TÜİK'in açıklaması. ENAG bunun neredeyse iki katını açıklıyor arkadaşlar. Bağımsız kuruluş. Son üç aylık enflasyon oranı yüzde on beş nokta altı oldu. Yani Ocak, Şubat ve Mart ayında TÜİK'e göre son üç aylık enflasyon yüzde on beş nokta altı olarak açıklandı. Mart ayı enflasyon farkı da yüzde üç nokta on altı olarak açıklandı. Böylece bir Temmuz'dan sonra maaşlara uygulanacak zam oranı yüzde on beş nokta altı oldu ve daha üç aylık enflasyon farkı da belli değil. Yani Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında oluşacak enflasyon farkı da yüzde üç civarı olursa neredeyse yüzde yirmi dört civarı bir enflasyon farkı dahil maaş zammı olacak kamu işçilerine. Yüzde üç açıklanır mı? Biraz zor gibi bana göre, çünkü yaz geldikçe enflasyon bir tık düşmeye başlıyor arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz. Kamu işçilerine Temmuz ayında zam alacak kamu işleri için konuşuyorum. Son altı aylık enflasyon farkı dahil yüzde yirmi iki civarı, bu bir iki puan oynayabilir aşağı ya da yukarı arkadaşlar, ama yüzde yirmi iki gibi görünüyor bu. Geçen ayda bunu açıklamıştık. Enflasyon farkı dahil zam oluşacak maaşlarda.
Sağlık Bakanlığı ve bağlı işletmelerinde yürürlükte bulunan işletme toplu iş sözleşmesinde bir Temmuz iki bin yirmi ikide zam olacak Vakıflar Genel Müdürlüğü, S G K, Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu İş Kolu gibi kurumlarda Ocak ve Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında oluşan tüfe değişim oranının Ocak ayında yapılan zam oranının yüzde onu aşması durumunda aşan kısmın tamamı iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayının birinci gününden itibaren tüm mali haklara, maaşlara ilave edilecektir. Son üç aylık verilere göre enflasyon farkı yüzde on beş nokta altı olmuştur. yüzde onluk zamma ilave yüzde yüz on beş, yüzde on beş nokta altı eksi yüzde yüz on, yüzde beş nokta altı oranında üç aylık enflasyon farkı oluşmuştur arkadaşlar. Sonuç itibariyle toplamda yüzde beş nokta altı artı yüzde on eşittir yüzde on beş nokta altı kamu işlerinin olacak maaş farkı, maaş zammı olacaktır. Bu yüzde on beş nokta altıya Nisan ayında ulaşacak enflasyon, Mayıs ayında ulaşacak enflasyon ve Haziran ayında ulaşacak enflasyon aynen toplama yapar gibi ilave edeceğiz ve Temmuz ayında ulaşacak enflasyon farkını birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi aşağı yukarı yüzde yirmi iki civarı bir şey olacak bizim hesaplamalarımıza göre. Şu andan itibaren yüzde on beş nokta altı Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon rakamları açıklandıktan sonra üzerine eklenecek olup altı aylık enflasyon zammı belli olacaktır. bir Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle de maaşlara yansıyacaktır. Bizim tahminimizce geçtiğimiz ayda dediğimiz gibi kamu işçilerine Temmuz ayında en az yüzde yirmi iki civarı maaş zammı yapılacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine videonun başında da belirttim, tayin sepeti nokta com ile hayallerinize kavuşabilirsiniz. Kamu işçisi arkadaşlar, tayin hakkı olmayan işçi arkadaşlar. Şimdi videomun bundan sonrasını zengin olmak isteyenler dinlesin. Arkadaşlar biliyorsunuz yaklaşık iki ay önce Instagram'da Anadolu'dan Kelepir Arsalar Instagram sayfamızı açmıştık ve şu ana kadar elliye yakın işçi arkadaşımızı arsa sahibi yaptık. Tek tapudur bunlar. Hisseli değildir. Alış vekaleti yerinden çok uygun fiyata arsaları size alıyoruz arkadaşlar. Bakın yine Antalya'da seksen dokuz bin lira üç yüz yirmi üç metrekare yola cepheli arsamız var. Yine seksen üç bin T L köy içerisinde elektrik, su var. Evlerin dibinde ufak bir parselim olsun. İçine tin house bungalov koyabilirsiniz. seksen metrekare bu fiyata veriyoruz. Yine Uşak Ilıbey Kışla'da arkadaşlar Uşak'tan yüksek hızlı tren geçecek. Uşak Ankara arası iki saate, Uşak İzmir arası bir saate inecek ve Uşak arsaları katlaya katlaya gidecektir. üç dönüm asfalt yol kenarında tek tapu elektrik var. Uşak'a on yedi kilometre mesafede, köye iki kilometre, ilçeye sekiz kilometre mesafede sadece yüz elli beş bin liraya bu tek tapu arsayı Türkiye'nin her yerinden alış vekaletiyle adınıza alabiliriz. Oturduğunuz yerden size arsa sahibi yaparız. Bilginiz olsun. Videonun altında bulunan Anadolu'dan Kelepir Arsalar Instagram sayfamızı takip edin arkadaşlar. Hatta bu akşam yirmi bir gibi yirmi dokuz bin beş yüz T L'ye de Antalya'dan arsa paylaşacağız. Bilginiz olsun. Bakalım kime nasip olacak. Yine Afyonkarahisar'da yedi bin dokuz yüz metrekare. Karacaahmet'e çok yakın. Gazlıgöl beş yıldızlı otellere on iki kilometre mesafede dümdüz iki yüz dokuz bin yedi yüz elli liraya vereceğiz. Yine Konya'da güney sınırı Gürağaç Bağ arkadaşlar iki bin yedi yüz doksan sekiz metrekare. Resmi yola iki yüz kırk yedi metre mesafede. Sadece seksen dokuz bin yedi yüz elli liraya tek tapu bu arsayı vereceğiz arkadaşlar. Yine bakın Uşak'ta yüksek hızlı tren geçecek. Videonun başında da belirttim. Bu arazimiz beş buçuk dönüm. Burada göstereyim size, dümdüz bir arazi. Yüksek hızlı tren geçecek, durakları organize sanayi bölgesine yakın, tek tapu baraja çok yakın, ekilir biçilir aktif arazi. Köy yerleşimine de yakın. Beş bin beş yüz yetmiş sekiz metrekareyi yüz kırk dokuz bin yedi yüz elli liraya vereceğiz. Tapu masrafları da şirketimizin hediyesi arkadaşlar. Dediğim gibi bu arsalar ve daha fazlası bu akşam yine Antalya'da yirmi dokuz bin beş yüz liraya Antalya tapusu vereceğiz arkadaşlar. Instagram'da bizi takip edin. WhatsApp grubumuza gelin. Hepsinin linki videonun altında var. Kamu işlerine özel olarak açtığımız bu Anadolu'dan Kelepir Arsalar sayfamızı elliden fazla iş arkadaşı mutlu ettik. Size de arsa alalım. Çoluğunuza çocuğunuza yatırım yapın. Emekli olduğunuzda on bin T L maaşa talim etmeyin arkadaşlar. Bu fırsatı da kaçırmayın. Bazı arkadaşlar bizi eleştiriyor. Eleştirmeyin arkadaşlar. Bu fırsatlardan yararlanın. Bakın otuz bin liraya kırk bin liraya arsalar veriyoruz. Tek tapu oturduğunuz yerden ya tutup dağıtıyorum. Antalya'ya gelmenize gerek dahi kalmıyor. Alış vekaleti çıkarıyorsunuz. Alış vekaleti çıkardıktan sonra tapuyu size alıyoruz. Ödemesini öyle yapıyorsunuz. Videonun altında bulunan Anadolu'dan Kelepir Arsalar Instagram sayfamızı takip edin. Videonun altında bulunan anlık satış WhatsApp gruplarımız var. Arazi paylaşıyoruz orada. Onu da takip edebilirsiniz. Hepsinin linki videonun altında var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.